Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi. Kısa ya da artık ne kadar sürerse o şekilde ben bir video çekmeyi düşündüm. Uzun bir zaman sonra artık e, gördüğünüz gibi düzenlemeye başladık ve eskisi gibi yıllardan beri verdiğimiz hizmete daha iyi bir şekilde devam etmeyi e, düşünüyoruz. Zaten birçok firma e, ve bu alanda e, olsun ve olmasın, özellikle doğal kokular alanında olan kişiler bizleri tanırlar. Kalitemizden ve e, sunduğumuz hizmetten dolayı. Bu sadece e, bir görüntüdür. Ancak ben <clears throat> şunu fark ettim. Konuşmalarımda sessiz ve e, yutarak konuştuğumu fark ettim. E, o yüzden e, kusurumuza bakmayın. Bundan sonra daha yavaş ve anlaşılır bir şekilde tane tane konuşmaya özen göstermeye niyet ediyorum. Bakalım dediğimiz gibi olur mu bilmiyorum. Buna siz karar verirsiniz ve az önce biraz daha hızlı konuştuk galiba. Ee, bir kardeşimiz bir videomda sesli bir video çekmiştim. Videomda e, uyarmış. Ondan Allah razı olsun. Zaten sessiz konuşuyorsun. Ses de zaten az geliyor deyip uyarma yapmış ve bu e, güzel bir şey. E, onun vesilesiyle daha böyle tane tane kelimeleri yutmadan anlaşılır bir şekilde e, konuşmayı e, düşünüyorum. Bu sebeple e, böyle bu aşamalarda kendimizi göstermiyoruz. E, İlerleyen zamanlarda kamera karşısına geçeceğim. Yani yıllar oldu kamera karşısına geçmeyeli. Belki iki üç sene e, olmuştur. E, önceki videolarımda <clears throat> görünen e, e, kişi e, benim ve üç sene üç seneye geçmiştir. Yani e, sonuçta e, bizim gözükmemiz değil. Ancak hani ben e, parfüm yapımı, yapımıyla ilgili, karışımlarla ilgili videolar çekeceğim zaman e, burada e, bazı e, şekilde görünmemiz gerekiyor ve detaylı bir şekilde ben anlatacağım onları. E, yani YouTube üzerinde genel olarak çok detaylı bir şekilde parfüm yapımı, notalanması ve buna bağlı, buna bağlı yani buna benzer şekilde net olarak bilgiler e, bulmak e, çok zordur. Ben e, çok yüksek e, seviyede bir notalama olmamakla birlikte e, her insanın bunu e, yapabileceği tarzda e, doğal olsun, e, sentetik olsun, e, o şekilde e, parfüm yapımını e, güzel bir şekilde göstereceğim. Ama ben e, her zaman e, şunu diyorum. E, parfüm e, yapıyorsanız ama ancak ilk defa ve yeni e, öğrenmeye niyetli iseniz e, bunu doğal kokularla yapmayın. Doğal kokularla yaptığınız zaman doğal, doğal kokular ile parfüm yapmak e, tamamen çok yüksek derecede bir sanat işidir. En ufak bir e, fazla damla, eksik damla veya benim vereceğim oradaki e, oranlarda değişiklik olursa parfümün çok güzel olmasından ziyade çorba olma ihtimali çok yüksektir. O yüzden e, sentetik kokularla, yani e, maliyet yani çöp olsa dahi e, kolay kolay çöp olacağını düşünmüyorum. Ben onun da e, önlemlerini Allah'ın izniyle almayı düşünüyorum. E, o yüzden e, o şekilde başlarsınız. E, ancak illa ben doğal kokuyla yapmak istiyorum derseniz bunu e, çok az notalarla e, karıştırarak e, yaparız. Çünkü yeri geliyor e, benim elimin <clears throat> pardon, yeri geliyor benim elimin ayarı yoktur. E, yirmi sekizden tutun da elli altmış notaya kadar, e, altmış tane öze kadar çıkabiliyorum. E, o yüzden siz bana uymayın. E, yavaş yavaş başlayın. Hani e, ben e, bir şekilde e, o kadar yükseklere çıkabiliyorum ancak e, burada bir çorba olma gibi bir e, e, durum söz konusu olmuyor. Yani yılların verdiği tecrübe diyebiliriz bunlara. E, neyse, e, bu konularla ilgili e, istek, e, önerileriniz e, var ise e, ona göre videolar da ben e, çekerim. Tamamen ücretsiz bir şekilde e, bu olacak. E, faydalı olmak niyetiyle. E, bunu isteyen insanlar var. E, bunlara e, gönül e, duyan, hani nasıl söyleyeyim, yani bu e, e, koku koku aşkı olan insanlara karşı ben de faydalı olmak e, düşüncesi, düş, düşüncesindeyim. Bakalım hayırlı olsun. İstek ve önerilerinizi bana yorumlarda ya da iletişim bölümlerinden bana ulaşabilirsiniz. Yorumlarda isteklerinizi bildirmeniz daha güzel olur. E, hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi. Görüşmek üzere.